Kuyruk da telefondan dışarı çıkacak paşa. <laughs> Öyle mi oğlum? Bak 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 bak. Bak bak bak. O da aşağı yolcu herhalde. Hoppacık. Bir de arkadan bakışlar var böyle. Attın mı aşağıya? Attın mı oğlum? Düşürdün mü aşağıya? Düşürdün. Hadi git al onu. Hadi koş al da getir bana. Hadi anne. Hadi koş getir. Aa. Ama sen düşürdün.